Twitter beğeni hilesi videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hile sayesinde sizler de paylaştığınız gönderilere beğeni hilesi yapabileceksiniz. Gördüğünüz gibi kalan limit beş bin arkadaşlar. Kalan sürede yirmi dört saat. Yani yirmi dört saatte beş bin beğeni limitiniz var. Şimdi Twitter beğeni hilesi nasıl yapılır ve hangi siteden yapılır sizlere bunu göstereceğim. Bu arada bu videoyu beğenen, kanalıma abone olan ve kullanıcı adını yoruma yazanlara Twitter'da bin takipçi hediye göndereceğim. Şimdi Twitter beğeni hilesi hangi siteden yapılır? Videoyu sonuna kadar adım adım izleyin. Bu arada beğeni hilesi yapacağınız zaman profiliniz herkese açık olması gerekiyor. Bu konuya dikkat edin. Evet arkadaşlar, bu hileyi hem tabletten hem bilgisayardan hem de telefondan yapabilirsiniz. Herhangi bir program indirmenize gerek yok. Google'a gelip medyaliz yazıyorsunuz. Medyaliz nokta com sitesine girdikten sonra aşağı inip hilelere giriyorsunuz. Buradan da tekrar hilelerden Twitter'ı bulacaksınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer platformlarda da hileler var. Şimdi Twitter beğeni hilesine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi kullanıcı adı yazan yere paylaşımın bağlantısını yapıştırıyorsunuz. Miktarda girip Twitter beğeni hilesi gönder diyorsunuz. Eğer Twitter'da daha fazla etkileşime ihtiyacınız varsa Medyaliz'in ana sayfasına dönüyorsunuz. Buradan da ana sayfadan Twitter servislerine tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada Twitter takipçi, beğeni, retweet, yorum, izlenme her şeyi satın alabilirsiniz. Bilginiz olsun.